Hükümetlerin günlük politikalarını, günlük siyaseti yönetme stratejilerini, algı yönetimlerini ayrıştırıp devlet meselelerini konuşurken devlet ciddiyetiyle, devlet algısı içinde konuşabilir olmamız lazım. Öbür taraftan hukuk konusunda bir sorun var. Bugün Türkiye'de ciddi bir hukuk problemi var. Bunu konuştuğum bütün avukat meslektaşlarım kabul ediyor.
Söylüyorlar.
Konuştuğum bütün hakim arkadaşlarım kabul ediyor. Konuştuğum bütün bilirkişi arkadaşlarım kabul ediyor. Uzağa gitmeyin, vatandaşımız da kabul ediyor. Hatta ben çok açık söyleyeyim. Bir gün bir mahkeme bir karar vermişti geçmişte. Ben de üniversite hocası sıfatıyla biraz rahatsız oldum karardan. Gidip tık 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 kapısını çaldım hakim hanımın. Efendim dedim, bir kararınız var, çok yanlış buluyorum. İzninizle dedim, onu müzakere etmek için geldim. Hakim hanım hiç ne karar vermiştik diye sormadı. Evet dedi, ben inanıyorum yanlış karar vermişizdir. Çünkü bu mahkemede ben de doğru karar verme imkanına sahip değilim hocam. Bunu konuştuğumuzda da şu kadar dosya var hakim hanımın önünde. Ben dedi bunların hepsini bu hafta bitirmek durumundayım. Bu şartlarda fiziken imkansız. Fakat hukuk problemi bu ülkenin bugününün problemi midir? Bu ülkenin her zaman, her dönemde hukukla ilgili sorunu olmuştur. Bunun da sebebi bir şeydir. Hukukta bizim devletin bütününde de bir sistem problemimiz var. Sistem adalet üretemiyor. Sistem devletin âli menfaatlerini insanlara hizmet etme şeklinde işletemiyor. Sistemin içini, arasını yıkanlar, bozanlar, ifsat edenler var.
Ahmet Bey, bu hep böyle mi devam edecek peki? Bir düzene geçemeyecek mi hiç hukuk sistemi?
İşte ben tam onu söyleyeceğim. Siz mukadder suali sordunuz. Dolayısıyla biz artık tabiri bağışlarsanız düzen değişti. Bir parti gitti, düzen değişti. Yeni parti geldi, düzen değişti. O parti gitti, düzen değişti. Sistem aynı kaldı. Sonuca bakıyorsunuz, düzülenler hep aynı. Dolayısıyla biz artık sistemin insanlara hizmet edeceği bir sisteme dönmemiz lazım. Sistemsizliğin sistem olduğu, kuralsızlığın kural olduğu, haksızlık yapmanın hak olduğu bir sistemden insanların en tepeden en aşağıya kadar benim ülkemde hukuk var, aman ha ben bunu ihlal edemem diyebileceği bir yapıyı kurmalıyız. Ve suistimal etmek isteyenlere de sistem müdahale etmeli, müsaade etmemeli. Bu bağlamda hukuk sorunumuz olduğunu belirttikten sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarında 6. maddeyle ilgili, adil yargılanmayla ilgili birçok karar var. 6. maddede çok açıktır. Yargıya müdahale olmaz. Bağımsız yargıya teslim ettiğiniz bir konuda açıklama da olmaz. Ben buradan şiddetle kınıyorum 10 tane devleti ve onu destekleyenleri de. Yargıya intikal etmiş bir meseleyi talimatla, ultimatumla bir yere evirmeye çalışmak yargıya müdahaledir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ihlalidir. Dolayısıyla Avrupa çifte standartlıdır, samimi değildir. Şiddetle kınıyorum.
Devletimin yargısı yürüyorsa açıklayacakları bir tek şey var. Yargılama devam ederken hiç kimse açıklamada bulunamaz. Sayın Meclis Başkanımız Mustafa Şentop fevkalade vakur, asil ve bir hukukçuya yakışır bir açıklama yapmıştır. Biz meclis olarak bile müdahale etmiyoruz. Ben halkı temsil ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin halkını temsil eden makamda oturan kişi olarak bu konuda yargıya ben müdahale edemem diyecek olgunluğu göstermiştir.
Peki.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konuda samimi, Avrupa'nın bu açıklamaları samimi değildir. Burada bir hususu da belirtmek lazım. Rahmetli Aslan Gündüz Hoca'nın Eroding Concept of National Sovereignty adlı bir makalesi vardı. Ta 90'ların başında. Ulusal üstü hukuk sistemleri o zaman bir tabu gibiydi, ilah gibi görülüyordu. Fakat Avrupa'da artık Sayın Hocam da görüyordur değişimi. Yavaş yavaş egemenliğin erimesine müsaade edilmeme temayülleri başlamıştır. Yani Avrupa Birliği'nin oradan oturup da milli hukukların iç hukuklarını düzenleme, doğrudan uygulanabilirlik ve doğrudan etki müesseselerini kabul etmeme trendi başlamıştır.
Toparlayalım Sayın Keşli.
Dolayısıyla Avrupa'da bu anlamda bir kayma olduğunu da gözlemlemekteyiz.
Peki.
Yargı tarafında Kavala'nın suç ortakları meseleleri anlatıldı. Yargılansın, hiçbir mahsuru yok. Kim varsa suç ortağı yargılansın. Ha, biz az önce de yargılansın efendim, yargılansın.
Neden yargılanmıyor diye soruyor zaten onlar.
Ben de onu söylüyorum. Yani beyefendiyle biz aynı şeyi düşünüyoruz.
Hocam bir şey soracağım.
Yargılansın. Bu ülkede hukuku ihlal eden her kimse o yargılansın.
Peki Aytunç Erkin'in
Ama
Hocam bir de bir
sorusunu alayım. Bir soruyu
burada bir çizgi
şey sorabilir miyim?
alalım.
var. Burada bir çizgi var.
Bir soruyu alalım mı Ahmet Bey?
Devletin güvenlik konseptiyle hukuk arasında bir ilişki var.
Hocam siz şimdi yargıya Batı'nın müdahale etmesine biz de hepimiz hemfikiriz değil
Peki bir soruyu alayım.
Tabii tabii hiçbir ülke olabilir.
mi? Peki siyaset müdahale etmeli mi?
Siyaset müdahale etmeli mi? Reklama gidiyorum. Reklamlardan sonra Ahmet Keşli'den sorunun cevabını alacağım.